Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cep telefonu incelemesi yapacağız. Daha önce incelediğimiz orta seviye bir telefon vardı, Xiaomi Redmi Note 10 Pro. Şimdi alt seviye ama yine fiyat performans ürünü bir cep telefonunu inceleyeceğiz. POCO C40 model cep telefonunu inceleyeceğiz. Bu cep telefonunu niye seçtik? Fiyat olarak diğerlerine göre oldukça aşağıda konumlanan bir telefon. Ama performans olarak hakikaten fiyatının çok daha üzerinde bir telefon. Hem aldık, kullanacağız, hem de kullandıktan sonra deneyimimizi tekrar yorumlarda paylaşacağız. Telefonun temel özelliklerinden bahsedelim. POCO C40 serisinin iki modeli var aslında. Daha düşük RAM'li modeli var. 3 GB RAM ve 32 GB hafızası olanı var. Ama bizim elimizdeki 4 GB RAM ve 64 GB hafızası olan bir telefon. Rengi Power Black. 3 rengi vardı. Biz Power Black olanı seçtik. Sarı ve yeşil rengi de var. Şöyle kutuyu açalım öncelikle. Evet, telefonumuzu şöyle kenara koyalım. Kutu içerisinde neler çıkıyor onlara bakalım. Evet, burada yine kullanım kılavuzu falan var. Şurada. Evet, bundan da yine şarj adaptörü ve şarj kablosu çıkıyor. Type-C, USB ve Type-C'li bir şarj kablosu var. Aynı zamanda data kablosu olarak kullanılıyor. Xiaomi üretimi 18 Watt hızlı şarj adaptörü var. Ayrıca telefonda da 18 Watt hızlı şarj özelliği var. Telefonu açalım. Evet, telefonu şöyle gördüğünüz gibi POCO marka model olarak da yazıyor. Şuraya baktığımızda yapay zekalı dual kamera diyor. Designed by POCO diyor. Ayrıca şurada bakın parmak izi okuma sensörü var. Şurada dual kamera dediği kamerası şurada. Bu da çıkıntılı bir kamera var. Şöyle 6 nokta şöyle bakalım. 6.67 inç ekranı var. Oldukça iyi bir telefon aslında fiyatına göre. Fiyatı 3600 lira. Migros'tan aldık biz bu telefonu. Migros'ta indirime girmişti 3600 lira. 4, 3600, 3700 veya 4000 bandında satılıyor bu telefon. 4000 lira için bile oldukça iyi bir telefon aslında.
Corning Gorilla Glass ekranı var. 13 megapiksel dual kamerası var. Çok önemli bir özelliği var. 6000 miliamper, şurada da yazar. 6000 miliamper bataryası var. Çok üst seviye bir batarya aslında 6000 miliamper. Evet. Başka genel olarak özellikleri bunlar. 4 GB RAM'i var demiştik. 64 GB hafızası var. Tabii ki hafıza kartıyla yükseltilebiliyor. Bu dahili hafızası, harici olarak hafıza kartı taktığınızda hafızası yükseliyor. AMOLED ekranı var. Parlak AMOLED ekranı var. 6.67 inç. Genel olarak özellikleri böyle. Teknik özelliklerinden bahsedecek olursak POCO C40 6.71 inç oldukça geniş bir ekrana sahip. 6000 mAh pil kapasitesine, batarya kapasitesine sahip. 13 megapiksel çift kamerası var. 8 çekirdekli işlemcisi var. Bu telefondaki işlemci tabi biraz daha önce tanıttığımız telefona göre biraz daha alt seviye bir işlemci ama oldukça iyi. Ekranın Corning Gorilla Glass ekranı var. Daha güçlü bir koruma sağlıyor tabii ki. 6000 mAh yüksek kapasiteli pil, 32 saat arama, 86 saat müzik, 20 saat video oynatma ve 17 saat navigasyon imkanı sağlıyor size. 18 watt hızlı şarj, telefonun hızlı şarj olmasını sağlıyor. Yine 18 watt hızlı şarj adaptörüyle geliyor. 8 çekirdekli yüksek performanslı işlemcisi var. 2 GHz CPU saat hızı var. 13 megapiksel demiştik. Çift kamera sistemi mevcut telefonda. Ön kamerada yapay zeka, şuradaki ön kamerada yapay zeka özelliği var. Daha yapay zeka güzelliğinizi ortaya çıkaran bir yapay zeka sloganıyla geliyor ama açıkçası kullanmadık. Nasıl bir uygulama yapıyor, nasıl bir filtre performansı var bilmiyoruz ama böyle bir sloganla geliyor. Poco serisinde daha önce Poco kullanmıştık 3-5 yıl önce. 3 Poco, tam modelini şu anda hatırlayamadım ama çok iyi bir ses deneyimi vardı. Bunda da çok güçlü bir ses yayını olduğunu videolar, yorumlardan okumuştuk. Muhtemelen çok iyi bir ses çıkışı var.
Telefonun arkasında sabit bir parmak izi okuma sensörü var. Kulaklık girişi var şurada. Şurada parmak izi okuma, şurada kulaklık 3,5 inç milimetre kulaklık jackı var. İsterseniz hafıza kart takarak hafızasını genişletebiliyorsunuz. FM radyo özelliği var. MIUI 13 arayüzüyle geliyor. Tabi bu güncellenebilir muhtemelen. Bunun dışında söyleyebileceğim açıkçası işlemcisi MediaTek işlemci var üzerinde. Bu da bu telefon için yeterli. Evet, telefonun fiyatı 3600 lira, 3660 liraya aldık biz Migros'tan. 3800-4000 bandında satılıyor internette. Bu özelliklerle açıkçası çok da pahalı değil. Fiyat performans ürünü diyebiliriz. Tabi bu telefonların diğerlerine göre uygun fiyatta olmasının bir nedeni de bunlar Türkiye üretimi. Türkiye'de üretilen telefonlar tabii ki dışarıdan ithal edilen ürünlere göre daha ucuz oluyor. Bu tarz ürünleri, Türkiye'de üretilen ürünleri tercih edebilirsiniz açıkçası. Çünkü fiyatı daha uygun oluyor. Ekstra vergiler ödenmediği için. Evet, telefonla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Soracağınız şeyler olursa biz kullanmaya başlayacağımız için deneyimleyeceğiz telefonu. Soracağınız soruları yorumlar bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve eğer soracağınız şeyler olursa da yorumlar bölümünden sormayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.